E, merhaba, e, ben Cübbesiz Mahmut. Akabe'nin misafiri olarak bugün buradayım dostlar. E, size çok basit ve çok değerli birkaç bilgi vermek istiyorum. Öncelikle Cübbesiz Mahmut'u kısaca tarif etmek gerekirse, e, tabii ismimden de anladığınız gibi burada bir kinaye var. Yani e, cübbeliler kendileri kendilerine göre ayrı bir dünya oluşturmuşlar. Onlara göre namaz kılmayanın evinde çay bile içilmez, ekmek yenmez. İnsanların ihtiyacından önce inancını sorarlar. E, Cübbesiz Mahmut bunun tam tersidir. Ben çevremdeki insanların inancını sormam, ihtiyacını sorarım. E, aç insana ideoloji veremezsiniz. E, ve e, buyurun bana soracağınız sorulara samimi bir şekilde en kısa sürede cevap vermek istiyorum.
Yolda kalanlardan maksadınız nedir?
E, yolda kalanlar toplumun görmezden geldiği birkaç sınıf var. Mesela e, ailesini geçindirmek isterken yolda kalanlar var. E, sağlık problemlerinden dolayı tedavi göremediği için yolda kalanlar var. En önemli yolda kalanlar da evsizler. E, sokakta, dışarıda yatan insanlarımız var. Ve bu insanlar bu toplumun bir parçası. Onun için e, Müslüman kişinin inancı gereği yolda kalanlara yardım etmesi gerekir ki bu ayetin de emridir zaten.
Kur'an'da yardım sırası var mı?
Evet, e, Kur'an'da ilginçtir, e, çok önemli bir sıra var. E, Kur'an yetim dedikten sonraki yetimin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Önce yetimlere sahip çıkmamız gerekiyor. E, dünyanın tarihine, dünya tarihine yol veren, yön verenler yetimlerdir. Büyük liderlerin büyük bir çoğunluğu yetimdir. Onun için yetimlere sahip çıkmak gerekir. Yetimlere sahip çıkarsak istikbalimizi kurtarırız. Toplumun farkına varmadığı yetimlerden sonraki sınıf. Nedir yetimlerden sonraki sınıf? Yetimlerden sonra e, e, o kelimeyi hatırlamaya çalışayım. Miskin. Evet. E, ayet miskine yardım etmemizi ister. Peki miskin nedir? Miskin dostlar e, Kur'an'da yirmi altı defa e, yanlış hatırlamıyorsam geçiyor. Ve toplum miskinin gerçek manasını bilmiyor. Maalesef çevirilerde de yeteri kadar miskinin doğru çevrildiğini göremiyoruz. Meallerde de miskin kelimesinin yeteri kadar e, net anlaşıldığını zannetmiyorum. Genelde yoksul zaten var. Peki miskin nedir?
Fakir var, yoksul, miskin nedir? Fak fakir. E tabii ki değil. Miskinin başka bir manası olması lazım. Nacizane ben bu manayı, miskini yatalak olarak anlıyorum. Mesken aynı kökten gelir. Sabit olduğunuz yer. Miskin hareket edemeyen demektir. Kelimenin etimolojik kök manası karnı yere yapışık olarak çevrilmiş. Peki ne demek karnı yere yapışık? Kalkamıyor demek. Hareket edemiyor demek. Ve şu anda sadece İstanbul'da yedi yüz bin civarında yatalağımız var. Neden göremiyoruz? Çünkü evde camın önündeler. Camın önünde kalmış miskin diye tabir edilen bu özellikle yatalaklara, yatalak hastalarımıza müthiş şekilde yardıma ihtiyaçları var ve toplum bunun farkında değil. Yatalaklar maalesef görünmüyor, gözetilmiyor ve devlet tarafından ya da özel sektör tarafından e, yeteri kadar ilgilenilmiyor, yardım edilmiyor. E, miskin kelimesinin Kur'an'da geçtiği yerlere bakarsak yatalak olduğunu anlıyoruz. Kelime manasından bir tane istisnayı e, vurgulamak istiyorum. E, geminin sahiplerine ayet miskin der. Hasar görülen, o hasar oluşturulan gemi var. Meseleyi bilen e, Musa meselesinde bilirler. O geminin sahipleri de miskindir. Miskinin gemileri diye geçer. Peki burada miskin ne manaya geliyor? Yerini değiştiremeyen, yerinden çıkamayan. Gemide gökyüzüne uçamıyor, denize atlayamıyor. Yani yine ortak mana sabit kalan demektir. Kur'an'da yardım edilecekler sırası boşuna o sırayı almamıştır. Yardım ederken önce yetim, sonra miskin, ondan sonra yoksul diye sıraya riayet etmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Sağ elin verdiğini sol el görmesin nasıl anlaşılmalı?
E, toplumun yanlış anladığı bir hurafedir. Sağ elin verdiğini sol el görmesin lafı İslam coğrafyasına e, Hureyre'nin hadisi olarak girmiş. Asıl orijinali İncil Matta'dır. İncil Matta'nın altıncı bölümü sağ elin verdiğini sol el görmesindir. Fakat daha halen günümüzde birçok din kardeşimiz, birçok Müslüman kardeşimiz sağ elin verdiğini sol el görmesin sözünün İslami bir referans olduğunu, arkasında ayetlerle bir dayanak olduğunu zannetse de bu sadece İncil'den bir alıntıdır. İslam'da ve Kur'an'da sağ elin verdiğini sol el görmesin diye bir mana hiçbir ayetten çıkartamazsınız. Konuyla ilgili ayetlere bakarsanız İbrahim suresi otuz birinci ayet, Bakara suresi iki yüz yetmiş bir ya da Bakara suresi iki yüz yetmiş dördüncü ayette gizli ve açık verebileceğimizi söyler. Burada gizli yaparsanız daha hayırlıdır ayetini, daha iyidir ayetini eline almak isteyen gizli de yapabilir. Ama bu yaptığınız gizlilikte Kişiyi rencide etmedikten sonra, e, insanları e, ezmedikten sonra, mağdur etmedikten sonra e, iyilikte yarışın ayetini lütfen unutmayalım. Eğer siz hiç kimseye hiçbir şey söylemeden infak ederseniz, yardım ederseniz ben sizinle nasıl yarışacağım? Allah iyilikte yarışın diyor. Yarışamam ki. Siz tepeden tırnağa gizli yaparsanız hiç kimseyle yarışamazsınız. Ama Allah iyilikte yarışın diyor. Bu çok önemli bir ayet. Onun için dostlar kelimeleri kullanalım. Mesela birisine bir nakit yardım yapacaksınız. Çıkartın nakiti, uzatın şahsa ve kelimeleri kullanın. Deyin ki, kardeşim Ahmet, bu sana borcum, kusuruma bakma biraz geciktirdim. Özür dilerim. Şunu al, sana borcumu ödemiş olayım. Nedir bu? Zariyat suresi on dokuzdur. Allah Zariyat suresi on dokuzuncu ayette bizim kazancımızda ihtiyaç sahiplerinin alacağı olduğunu söylüyor. E ne oldu? Sağ elin verdiğini sol el görmesini savunanlar Allahu alem büyük bir çoğunlukta vermek istemeyenler diye düşünüyorum. Çünkü sağ elin verdiğini sol el görmeyecek sözünü savunan zenginler özellikle ve millet de düşünüyor, ya kim bilir neler veriyordur. E kim bilir neler veriyordur? Gizli verdiği için yorum da yapamıyorsun tabii. Onların da işine geliyor.
Biriktirme tutkusu nedir?
E, biriktirme tutkusu sadece dünyevi mal olarak görmüyorum ben. E, insanlarda bir biriktirme tutkusu var. E, ve maalesef e, şunun farkında değiller. E, dostlar, bıraktığınız değil, harcadığınız sizinle gelecek. Bundan yüz yıl evvel dünyadaki sekiz milyar insan yoktu. Bundan yüz sene sonra da şu andaki sekiz milyardan hiç kimse kalmayacak. Ve bu binalar, bu evler yine devredecek, yine devredecek. Onun için biriktirmeyin. Biriktirme tutkusundan sıyrılın. Tabii artanı dağıtın ayeti de yanlış çeviri. O oraya hemen bir parantez açalım. Ayet artanı dağıtın demez. Af edebildiğinizi dağıtın der. Orada afun kelimesi geçer. Artanı dağıtın diye çevriliyor. Bu yanlış bir çeviridir. Eğer bir konfeksiyon sürekli artanı dağıtırsa on sene sonra yeni makine alamaz. Bir taksicimiz sürekli artanı dağıtırsa on sene sonra üç yüz bin dört yüz bin kilometre olan aracını değiştiremez. Çünkü sürekli artanı dağıtmıştır. Bu yanlıştır. Doğrusu nedir? Af edebildiğini ver. Yani Allah'ın cimrinin malında gözü yok, verdiğinizde gözünüz olmasın. Mesele budur. Bir de biriktirme tutkusu E, maalesef bilgi olarak da bazı insanlarda var. Çevremde bazı insanların sadece malı değil, bilgiyi de biriktirdiğini görüyoruz. Adam bir sürü lüzumsuz bilgiyi biriktiriyor ve sürekli bu biriktirdiği bilgilerle kendi inancını, kendi iç dünyasını bir kaosun içine sokuyor. Bu da bilgi olarak biriktirme tutkusu da maalesef insanlarda mevcut.
Ayeti günümüze getirmek mümkün müdür?
Evet, e, genelde ayetleri insanlar günümüze getirmek yerine geçmişlerin masalı olarak okuyup geçiyorlar. Bu ciddi bir problem. E, bir tane örnek vermek istiyorum bu konuyla ilgili. E, Hud otuz dört, Hud, Hud otuz iki, yani Hud'un ilgili ayetine bakarsınız. Tam şu anda otuz iki mi otuz dört mi hatırlayamıyorum. Allah Nuh Aleyhisselam'a gemi yap diyor. Şimdi denizci değil, hani gemilerinden birine bin demiyor, gemi yap diyor. Karada gemi yapılır mı? Bunu nasıl anlamamız lazım? Allah'ın emirleri, sizin okuduğunuz ayetler topluma ne kadar ters olursa olsun dostlar, lütfen anlamaya çalışın. Siz Nuh Aleyhisselam gibi ayetten anladığınızı yaşamaya çalışın. Ben karada gemi yapıyorum kardeşim. Allah Nuh'a köyünde gemi yap diyor. Yani itiraz yok. Köyde gemi yapılır mı, karada gemi yapılır mı demiyor. İşte bazen Kur'an'ın ayetlerini günümüzde yaşamak, karada gemi yapmak kadar topluma ters gelebilir. Ama lütfen anladığınızı yaşayın. Ayetin devamında göreceksiniz, deniz ayağınıza geliyor.
Aktif iyiliğe atıf yapıyorsunuz. Aktif iyi ne demektir?
E, aktif iyi olamamak şu anda toplumun en büyük problemi. Birebir e, her Müslümanın iyi olması gerektiğini hepimiz biliyoruz. Müslümanın iyi olması lazım. İyi insan, iyi bir Müslümandır. Ama çevremizdekilere baktığımız zaman mesela aktif iyiler, örnek olarak söylüyorum. Filistin'de bir Raşel'de bir kızımız vardı. Bundan seneler önce e, Hristiyan bir kız tankın önünde ezildi. E, geçen hafta Amerikalı yirmi beş yaşında bir çavuş e, Filistin için kendini yaktı. Ve bu adamlar Müslüman değil. Bir Müslüman bir Hristiyan için kendini öldürür mü? Ya da e, bir Hristiyan toplum zulüm görse bir Müslüman böyle bir eylem yapar mı? Kendini tankın altına atar mı? Bizim iyilerimiz başka inançtan olan bir insan için kolay kolay kılını kıpırdatmıyor maalesef. Bu da iyilik kavramının tam anlaşılmadığını gösteriyor. İyi insan ayeti anlayan iyi insan oluyor. Ve önce erdemli ve ahlaklı olmamız gerekiyor ki iyi bir Müslüman olalım. Bir insanı önce Müslüman yaparsanız, sonra da onu iyi bir insana çevir, çevirmeye çalışırsanız bu bence yanlış bir metot. Doğru metot, insan iyi ise Özünde iyi bir insan ise onu Müslüman yaparsanız iyi bir Müslüman olur. Siz kötü bir insanı Müslüman yaparsanız Kemal Sunal'ın filmindeki acılar olur. Aktif iyi bu kadar önemli bir şey. İyilik ve aktif olmak. Tek başına iyilik maalesef e, pek e, çevreye fayda sağlamıyor. Çok iyi bir insansınız. E, ne yapıyorsunuz? Bana yaptıklarınızı anlatın. Hiçbir şey. Uyuyan, kalkan, yiyen, içen, gezen, doluşan, sonra tekrar gelip yatan bir iyi. Bu iyi değil. İyi dediğiniz insan elini taşın altına koyandır. İyi dediğiniz insan sabredendir. Ama sabır nedir? Sabır sağ yanağına tokat yediğin zaman sol tarafa çeviren değildir. Sabır mevzide kalabilmektir. Sabır mücadele edebilmektir. Savaşmaktır sabır. Fakat pısırıklığı, acizliği, pasifliği sabır olarak alan insanlar var. Bakıyorsunuz hakikaten çok iyi bir insan. Çok iyi bir insan ama çevresine faydası yok. Ama bakın kötüler ne kadar aktif. Kötüler cesur, kötüler meydan okuyor. Kötüler her türlü eylemi yapıyorlar. İyilerimiz ne yapıyor? Allah'a havale ediyor. Allah'ından bulasın. Allah senin belanı versin. Allah seni kahretsin. E sen necisin kardeşim? Yani sen Allah'a havale ede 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 kendini iyi bir insan olarak mı tarif ediyorsun? O zaman senin iyiliğin nerede kalıyor? İyi bir insan nasıl tarif edilir? Kur'an'ın tarif ettiği iyi nedir? Ayetlere baktığın zaman cehd etmemizi söyler ayet bize. Cehd, yani cihat diye de çevrilir ya, aynı kökten gelir. Gayret ve çaba. Gayret ve çaba göstermesi lazım Müslüman. Şimdi komşunuz aç, siz toksunuz. Komşunuz intihara teşebbüs ediyor, sizin haberiniz yok. Komşunuz borç batağında ama sizin maalesef ilgilenmeniz yok. Örneğin dostunuza, ihtiyaç sahibi birisine borç verilir mi? Bakın dostlar, ihtiyaç sahibi bir tanıdığınıza borç vermeyin. İyi bir Müslüman ihtiyaç sahibi dostuna borç vermez. İnfak eder. Zaten ihtiyaç sahibi bir insana siz bir de günü belirlenmiş, vadesi belirlenmiş borç verirseniz o insan yolunu değiştirir. Ama ne yaparsınız? Dersiniz ki bak kardeşim sen benden on lira istiyorsun, borç istiyorsun. Ben sana on lira borç veremem. Sana iki lira vereyim, benden olsun. Geri verme. Benim gibi beş tane daha dost bul. Benim gibi altı kişi daha bul diye İhtiyaç sahibi insana infak edilir. İhtiyaç sahibi insana borç verilmez. Şimdi Ramazan'dayız. Soruyorlar dostlar bize. İşte Cübbesiz Mahmut, teyzeme zekatımı verebilir miyim? Veremezsin kardeşim. Sen teyzene önce bir yardım et. Teyzenin bütün ihtiyaçlarını gör. Sonra Rabbim ben zekat verecek hale gelmedim. Zekat verecek halim yok de. Ama önce bir teyzene bak. Önce bir ablana bak. Önce bir kardeşine bak. Önce bir dayına bak. Bir taşla iki kuş vurmak zorunda değilsin kardeşim. İyi bir insan ol ya. Dayın ekmeğe muhtaç. Sen diyorsun ki hem dayıma vereyim hem zekat vereyim. Yapma bunu. Bu Müslümana yakışmaz. Dayına yardım et. Sürekli yardım et. İyi bir Müslüman hasatı aldığında yardım edendir. Ramazan'dan Ramazan'a değil. on bir ay boyunca bizim iyi esnafımız, iyi Müslümanımız alıyor satıyor karı yiyor. Alıyor satıyor karı yiyor. Ticaret devam ediyor. on bir ay sıra geliyor Ramazan'a. Ramazan'da duruma bakıyor. O andaki durum neyse o duruma göre zekatını veriyor. Fitresini veriyor. Sadakasını veriyor. İnfakını yapıyor. Ramazan bitince yine alıyor satıyor yiyor, alıyor satıyor yiyor. Dönüyor. Ticaret dönüyor. Umrunda değil. Böyle iyilik olmaz. Allah hasatı kaldırdığında diyor. Maaş alıyorsan her maaş aldığında iyiliğini yapacaksın. Hayır. Maaş almıyor da tarlan varsa ekin ekiyorsan, senede iki kere ekinini biçiyorsan iki kere hasatını kaldırdığında yapman gerekeni yapmak zorundasın. Bizim aktif iyilere ihtiyacımız var. Pasif iyi çok. Pasif iyi kötü insana sadece cesaret verir. Kötü insan ne der? Ya o bir şey yapmaz, boş ver. O çok iyi bir adam. O kendi halinde. İşte pasif iyi kötüye cesaret verendir. Gerçek iyi Müslüman olan, sürekli aktif olandır. Sürekli bir şey yapma arayışında, gayretinde, çabasında olan insandır. Ve bir Müslüman evladını da çevresindeki insanları da kendisi gibi aktif yapabilmek için gayret göstermesi lazım. Peki çocuklarımızı nasıl aktif hale getirebiliriz? Çocuğunuza kumbara almak yerine karşılıksız paranın harcanabileceğini öğretin. Eğer çocuğunuza kumbara alırsanız çocuk parayı kumbarada biriktirir, babasına bile borç vermeye kalkar. Ama siz çocuğa kumbara yerine verin eline bir miktar para, sonra da yollayın bir yere, hiçbir şey almadan o paranın verilebileceğini çocuk öğrensin. Paranın hiçbir şey alınmadan da, hiçbir karşılık beklenmeden de verilebileceğini öğrensin çocuk. Ve böylece hem kendiniz iyi olurken hem de sizden sonraki nesli iyi bir hale getirmiş olursunuz.